Tom Holland'ın canlandırdığı Spider-Man karakterinin dördüncü filmi olan Spider-Man Brand New Day filmi için oyuncular açıklanmaya devam ediyor. Bu oyuncularda tabii ki de başta Spider-Man'i oynayan aktör Tom Holland'ın Spider-Man'i olmakla birlikte Zendaya, Ned, Mr. Negative, Scorpion, Hulk, Cindy Singh ve Punisher arkadaşlar. Cindy Singh'in filmde hangi rolle olacağını bilmiyoruz. Aynı şekilde Punisher'ın da filmde olması artık sokak seviyesi bir Spider-Man izleme şansı veriyor. Çünkü Doomsday'den Spider-Man'i önce izleyeceğiz. Artık lütfen bir Spider-Man'in sokak seviyesi işlerle uğraştığını görelim. Ben The Amazing Spider-Man 2'den beri o hası, o tadı bir türlü alamıyorum. Umarım alırım. Aynı zamanda da kadroda MJ ile Ned'in olması bazı kişileri üzebilir. Ancak arkadaşlar bu bir cameo da olabilir ya da Peter gidip açıklayabilir kimliğini onlara, bilmiyoruz. Olacak mı, olmayacak mı? Her şeyi filmi izlerken göreceğiz. Ve Hulk'ı da burada bir müttefik olarak göreceğiz. Sonra çıldıracak mı? Bilmiyoruz, göreceğiz. Belki de World War Hulk filmine zemin hazırlanacak. Belki de Punisher'ın burada olması ile birlikte Spider-Man'i Daredevil Born Again'in ikinci sezonunda göreceğiz. Bu sorular yanıtlanacak mı? Bunların yanıtlandığını görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Umarım bunların hepsi olur. Hoşça kalın. Takipte kalın.